Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi seçtim. Çimenini yine yeşil yaptım ve motiflerini pembe ile açık pudra kullandım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenden veya zeminden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Ve motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz veya iki renkle de yapabilirsiniz. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Siz nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım model de bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yine güzel duran bir model dediğim gibi. Ve kolay bir model. Eliniz yatkınsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu da ve tüm modelleri de. Şunu da belirttikten sonra modelin yapımına geçeceğim. Ara boşluğuna gördüğünüz gibi bir tane pırpır yerleştirmişim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Yine nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayacaksınız. Yine sizlere bırakıyorum. Ve ben genelde tüm videolarımda da belirtiyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenli anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. üç, dört ve beş. İki kez doladım ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum ve dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra buraya ipsiz giriş yapıp sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. altı tane sık iğne dolgusu yapacağım. Ve üç, dört, beş ve bu altı. altı tane yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve iki kez doladım. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve yine dörtlü trabzan yapıyorum. Ve şimdi beş tane zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra altı tane daha sık iğne dolgusuyla devam ediyorum.
Ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir, iki kez doladım. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve yine önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir. Modeli ters çeviriyorum. Hemen sıradaki pırpırın tepesinde bulunan beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar ve on üç tane zincir sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli yine, yeniden ön yüze çevirdim ve oluşturduğum bölüme sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum arkadaşlar. altı tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. dört, beş ve bu altı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir. Yeniden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine sekiz tane zincir. sekiz tane zincir motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş bu. Ve bu üçüncü arkadaşlar. altı ve sekiz. Yeniden giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra buraya da yine aynı şekilde altı tane sık iğne dolgusu yapıyorum. dört, beş ve bu altı oldu. Yeniden dörtlü trabzan yandan giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile devam ediyorum. Aynı şekilde altı tane sık iğne yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve beş zincir. iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ardından beş zincir. Yeniden trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan altı tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay, rahat ilerleyen yine güzel bir model. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Yine beş tane zincir çektim. Ardından iki kez doladım ve dörtlü trabzan yaptıktan sonra beş tane zincir çekip pırpır oluşturdum. Ve şimdi sık iğne ile devam ettim arkadaşlar.
Modelin çimeni bu kadar sizinle birlikte yapmış oldum. Şimdi motif aşamasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve üç tane sekiz zincirden oluşan bölüm yapmıştım. Ortadakine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile buraya bağlıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra yedi tane zincir çekip devam ediyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine aynı yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan yedi zincir giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. Yine yedi zincir ve yuvaya giriş yaptım, sık iğne ile bağladım arkadaşlar. beş tane yedi zincirden oluşan bölüm yapacağım. Ve bu dört oldu. yedi giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir, iki, üç tane zincir. Hemen sıradaki sekiz tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve üç tane zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Şu modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yedi tane zincirden oluşan sıradaki yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile tepesine bağladım. Tekrardan beş zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve yine beş zincir, sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tümünü aynı şekilde beşer zincir çekerek devam ediyorum. Ve şimdi tekrardan beş zincir ve yine sekiz tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane bölüm oluşturdum arkadaşlar. Beşer zincirden oluşan. Şimdi buraya pırpır yapacağım. Hemen sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ve ardından ikişer zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Her birine üç tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Ve sıradakine sık iğne ile giriş yaptım arkadaşlar. İlkini yapmış oldum. Ve devam ediyorum. Yine iki zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Buraya da yine üç tane yaptıktan sonra sıradakine sık iğne ile giriş yaptım. Aynı şekilde buraya da üç tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Tümüne aynı şekilde arkadaşlar. Motifin son sırası böyle.
İki zincir çekip sık iğne ile bağlıyoruz. O kadar, her birine üç tane yapıyoruz. Ve son bölüme giriş yaptım. Yine aynı şekilde yine iki zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum. Ve bu üç oldu. Son olarak bir tane zincir. Yine sekiz tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk. Hemen şunu yaktım. Ve şöyle elimle bir düzelteyim. Şu anda model ütüsüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Ütüsüz olduğu halde. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi çok daha güzel duracak. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu. Ve ben modeli sizlere bu renklerle anlattım arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Kendi zevkinize göre sevdiğiniz renklerde renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Herhangi bir eleştiriniz varsa bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.